Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Bugünkü FIFA Mobile bölümümüzde Atak modu ikinci sezona gelecek oyuncuları, ödülleri gösteriyorum arkadaşlar. Bu videoyu ilk ben çekiyorumdur İnşallah. Öyle söyleyeyim. İstiyorsanız direkt başlayalım arkadaşlar. İlk gelecek oyuncumuz 98 MOO Mesut Özil gelecek arkadaşlar. Bence gereksiz bir pozisyona çıkarmışlar. MO'ya çıkarsalar bence daha güzel olacaktı. Öyle diyeyim. Bu gönderi de FIFA Mobile Ligi'nin Enes abimizin gönderisidir. O da yöneticisi zaten oranın. Öyle paylaşımları yapıyor. Dediğim gibi Mesut Özil bence gereksiz bir pozisyona gelecek. Bu Mesut Özil de FIFA şampiyonlara çıkan adamlar rahatlıkla alacaklar. Roberto Firmino gelecek. 95 overall'luk MF. Yani merkezi forvet. Bunda da FIFA pardon, efsane birde olanlar alabilecek. Bir sonraki oyuncumuz 91 SLO, yani sol orta saha Brahimi ve benim alacağım oyuncu arkadaşlar. SLO'ya gerçekten ihtiyacım vardı. İyi oldu gelmesi. Yani bunda dünya klasmanı birdekiler alabilecekler. Bir sonraki oyuncumuz arkadaşlar 90 overall sağ forvet Jovetic olacak arkadaşlar. Jovetic de şey diye Dybala'nın şeyini çıkartmışlar. Yani Dybala sol forveti geldi ya, sağ forveti de Jovetic'i verelim, birlikte kullanırlar diye bu amaçla yayınlamışlardır bence. Evet arkadaşlar, video bu kadar değil. Onu şimdiden söyleyeyim. Bir önceki videoda özelliklerini fazla göstermemiştim. Şimdi ise hepsini dördünde araştırdım. Dördünde özelliklerini buldum arkadaşlar. Bunun için lütfen bir like patlaması. En az 50 like bekliyorum arkadaşlar. 50 like bu videoyu bekliyorum. Öyle diyeyim. Bu adamlar için, bu emek için lütfen bir 50 like'ı ya like'ınızı esirgemeyin. Ve yeni gelenler de kanalımıza abone olursa çok sevinirim. Çünkü 1000 aboneyle biliyorsunuz Mata çekilişimiz açıklanacak. Evet, şimdi o ana geçelim arkadaşlar. İlk oyuncumuz Roberto Firmino, 95 overall Liverpool'lu merkezi forvet oyuncumuz. Pace'i 94 ortalaması. Bu sprint hızı 95, hızlanması 93. Şutu pozisyon alma 95, bitiricilik 96, şut gücü 93, uzaktan şutu 93. Hiç fena değil şutu. Pasta crossing'i bilmiyorum. Özür dilerim, 84. Free kick'i 81. Kısa pası 96, uzun pası 88, hiç fena değil. Dribbling'i 101, yani genel ortalaması 94. Kesinlikle bence gök kuşağı yapacaktır.
Top kontrolü 97 çok önemli bir şey, ayrıntı. Top kontrol gerçekten çok önemli. Topu ayağından açıp defans alabiliyordu. Güzel olmuş 97 olması. Reaksiyon 94. Awareness'ı bilmiyorum arkadaşlar. Defansına hiç bakmamıza gerek yok zaten. Sadece kafa vuruşu 85'miş. O da fena değil. Fiziksel özelliği de toplam 85. Yani dayanıklılık 93. Güç 85 zaten var orada. Agresiflik 78. Composure'u bilmiyorum arkadaşlar. Roberto Firmino böyle. Attacker rating 94. Creator yani orta saha ratingi büyük ihtimalle 90. Defans ratingi 68. Böyle arkadaşlar. İşte şimdi bir sonraki oyuncuya geçelim arkadaşlar. Bir sonraki oyuncumuz 90'lık Jovetic olacak arkadaşlar. Jovetic'in özellikleri şeyde oynuyor. Sevilla'da oynuyor. Onu da söyleyeyim. Pace 87 az. Kesinlikle az Jovetic için. Sprint hızı 88. Hızlanması 86. Şuta baktığımızda genel ortalaması 91. Pozisyon alma 92. Bitiricilik 91. Şut gücü 91. Uzaktan şutu 91. Pasa geldiğimizde free kick 81. Zaten Jovetic free kick kullanacak hali yok. Kısa pas 87. Uzun pas 73. Dribbling 94. Genel ortalaması 89. 94 dribbling de bence rulet yapacak. Hiç fena değil. Top kontrol 97 çok güzel. Reaksiyon 87. Biraz daha artmalıydı. Defansta biraz kafa vuruşu düşük 77. Staminası düşük 78. İşte ondan sonra da stamina da dayanıklılık, onu da söyleyeyim. Strength güç 84. Agresiflik 59, bu çok önemli bir özellik. Düşük olması en iyisi. Composure'u bilmiyorum ama 89 bu. Fizikselin genel ratingi de 73. Jovetic'in genel ratinglerine baktığımızda Attacker rating 90, orta saha ratingi 80, defense ratingi zaten beklenmez 58. Ve fark ettiyseniz arkadaşlar bu sefer defansa bir oyuncu çıkartmamışlar. O da garip bir şey. Bir sonraki oyuncumuza geçelim arkadaşlar. Bir sonraki oyuncumuz 92'lik Brahimi olacak. Evet, solo SLO benim alacağım oyuncu. Pace, pardon pardon pardon. Şöyle yaklaştıralım. Sprint hızı 86, hızlanması 100, çok güzel. Shooting'i genel ortalaması 90, 85 pardon. Pozisyon alma 88. Bitiricilik 86. Şut gücü 80. Uzaktan şut 87, güzel.
Pas ortalaması 86. Crossing'i bilmiyoruz. Crossing, cross ball direğe vurma da neyse. Free kick 89. Birçok oyuncuda da belki bu adam free kick kullanacak. Kısa pas 90. Long pass yani uzun pas 82. Dribbling genel ortalaması 94. Normal dribbling 101. Yine şey yapar. Gökkuşağı yapar bence. Top kontrol 96. Yani top kontrolü 96 aynen. Reaksiyon 95. Awareness'ı bilmiyorum ama 87. Defansta heading'i çok düşük be. Kafa vuruşu 57 nedir? Fiziksel özelliklere geldiğimizde geneli 67. Dayanıklılık 85. Güç 61. Çok kötü. Agresiflik 57 fena değil. Composure'u bilsem çok iyi olurdu. 97'ymiş. Genel özelliklere baktığımızda Attacker Rating 88, orta saha ratingi 87, defans ratingi 59 olacak arkadaşlar. Evet, şimdi ise en iyi oyuncuya geldik arkadaşlar. 98'lik MOO Mesut Özil, FIFA şampiyonların alacağı oyuncu. Video fazla uzamasın diye hızlı bir şekilde anlatayım arkadaşlar. Sprint hızı 88, hızlanması 93, shooting genel ortalama 91, pozisyon alma 99 süper. Finishing yani bitiricilik 90 güzel. Şut gücü 85, uzaktan şut 93 hiç fena değil. Passing'e baktığımızda acayip iyi. 98 genel ortalaması var. Crossing 95, free kick vurucusu 94, kısa pas 104 çok güzel. Uzun pas 99 çok güzel. Resmen James Rodriguez'e meydan okuyacak bir oyuncu gibi geliyor ama James Rodriguez tabii ki değişilmez. Dribbling'e baktığımızda genel ortalama 99. Awareness 90, reaksiyon 202, top kontrol 105, dribbling 101. Gökkuşağı yapacak gene bence. Defansa baktığımızda heading'i düşük yani kafa vuruşu 69. Fiziksel özellikleri dayanıklılık 83, güç 71, agresiflik 69, Composure'da 88 arkadaşlar. Benim diyeceklerim bu kadar. Videoda böyle. Şunu da şöyle bir fotoğrafı alabilirsiniz diye şöyle koyayım. Evet arkadaşlar, bunlar için bir like patlaması ya yapın. 50 like atalım bu videoya. Yeni gelenler de like tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmasınlar arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.